Her ilişki güzel başlar, öyle değil mi? İlk mesajlar, buluşmalar, paylaşılan kahkahalar ve sıcak ilgi. Ama bazen her şey yolundayken beklenmedik bir anda o yakınlık giderek azalır. Mesafeler artar. Seni seviyorum diyen o adam birden uzaklaşmaya başlar. Bu durum seni derinden yaralar. Kafanda neden? Neden böyle yaptı? Sorulara dönüp durur. İşte bu videoda erkeklerin sevse bile neden geri çekildiğini, uzaklaştığını bilimsel ve psikolojik açıdan irdeleyeceğiz. Eğer ilişkilerde yaşanan bu gizemi çözmek ve daha sağlıklı ilişkiler kurmak istiyorsan hemen abone olmayı unutma. Psikoloji alanında çok önemli bir kavram var. Bağlanma stilleri. John Bowlby ve Mary Ainsworth'un öncülüğünde geliştirilen bu teori, insanların çocukluk döneminde aileleriyle kurdukları duygusal bağların yetişkinlikteki ilişkilerini nasıl şekillendirdiğini anlatıyor. Burada üç temel bağlanma stili var. Güvenli bağlanma, kaygılı bağlanma ve kaçıngan bağlanma. Özellikle erkeklerde kaçıngan bağlanma stili sıkça görülür. Bu bağlanma tipine sahip kişiler derin yakınlık kurmak isteseler de bir süre sonra bu yakınlıktan rahatsızlık duymaya başlarlar. Neden? Çünkü onlar için bağlanmak bir anlamda özgürlüklerinin kısıtlanmasıdır. Örnek vermek gerekirse, onu seviyorum ama bana fazla yakın geliyor, boğuluyorum gibi hissediyorum gibi cümleler duyarsınız bu kişilerden. Psikolojik olarak bu kişiler yakınlıkla özgürlük arasında çelişkide kalır. Bu yüzden ilişkinin başında çok hevesli ve ilgili görünürler. Ancak zaman ilerledikçe bu yakınlık onları korkutur ve geri çekilirler. Buradaki yakınlığın rol olduğunu düşünmeyin, narsistlerle karıştırmayın. Bilimsel çalışmalar da bunu destekliyor. 2016'da yapılan bir araştırma, kaçıngan bağlanma stiline sahip erkeklerin ilişkide stres yaşadıklarında geri çekilme davranışını daha fazla olduğunu ortaya koydu. Erkekler ve kadınların duyguları işleyiş biçimleri arasında nörolojik farklılıklar var. Örneğin erkek beyninde amigdala adı verilen bölge korku ve stres tepkilerinin yönetiminde kritik bir rol oynar. Erkeklerde bu bölge genellikle kadınlardan daha aktif çalışır. Bu yüzden duygusal yakınlık ve bağlılık arttığında bazı erkeklerde beynin tehlike alarmı tetiklenebilir. Yakınlık bilinç dışı olarak bir risk ya da kontrol kaybı olarak algılanabilir. Ayrıca erkeklerin beynindeki prefrontal korteks bölgesi duyguları yorumlama ve empati kurma işlevlerinde kadınlara göre daha az etkindir. Bu nedenle erkekler çoğu zaman hissettiklerini tam olarak ifade edemez. Hatta bazen ne hissettiklerini bile anlayamazlar. Bu belirsizlik geri çekilmelere yol açabilir. Bunun yanında hormonal dengeler de önemli. Testosteron seviyesi yüksek olan erkeklerde bağımsızlık ve kontrol ihtiyacı daha güçlüdür. Kortizol yani stres hormonu yüksek olduğunda ise erkekler stresle başa çıkmak için uzaklaşma yolunu seçebilir. Bu karmaşık biyolojik ve psikolojik sistemler erkeklerin sevse de neden uzaklaştığı sorusuna verilecek cevabın temelini oluşturuyor. Ama bir de gelin evrimsel psikoloji açısından bakalım. Evrimsel psikoloji insan davranışlarını binlerce yıllık doğal seçilim ve hayatta kalma stratejileriyle açıklar. Erkeklerin üreme ve bağlanma stratejileri tarih boyunca hayatta kalma odaklı şekillenmiştir. Bu perspektife göre erkeklerin bazıları henüz bağlanmadan önce olası riskleri değerlendirir. Yakınlık onların bilinç dışında bağımlılık ya da kontrol kaybı olarak algılanabilir. Bu da evrimsel bir koruma refleksi olarak geri çekilmeye yol açar.
Ayrıca genetik çeşitliliği artırmak için birden fazla partner arayışında olma dürtüsü evrimsel süreçte erkeklerde daha belirgindir. Bu günümüzde bazen kaçış ya da soğuma olarak görülen davranışların kökenidir. Cinsel birliktelik sonrasında erkeklerin henüz duygusal bağlanma yaşamadığı partnerine karşı hissettiği o soğuma hissi de bundan kaynaklanır. Tabii ki bu açıklamalar davranışları onaylamak ya da meşrulaştırmak için değil, anlamak ve çözüm üretmek içindir. Günümüz ilişkilerinde erkeklerin uzaklaşmasının altında sadece bağlanma korkusu yoktur. Şu diğer faktörler de önemli rol oynar. Yoğun duygusal beklenti ve baskı, geçmişte yaşanan duygusal yaralar ve travmalar, İlişki içinde bireysel özgürlüğün sınırlandırılması, kişisel stres ve kaygılar. Pek çok erkek duygularını doğrudan ifade etmekte zorlanır. Bu duygular zamanla birikir ve sonuçta geri çekilme şeklinde ortaya çıkar. Bir psikolog meslektaşım şöyle diyor: Bazı erkekler için duygular çözülemeyen bir düğüm gibidir. Onu kesmek için uzaklaşırlar. İlişkinizde erkek uzaklaşmaya başladıysa bu durumun panik ve korkuyla karşılanması işleri daha da zorlaştırır. İşte bilimsel araştırmalar ve psikologların önerdiği bazı etkili stratejiler. Birincisi, baskı kurmaktan kaçının. Sürekli neden böyle davranıyorsun, beni sevmiyor musun demek yerine anlayış göstermeye çalış. Baskı erkeklerde savunma mekanizmasını daha fazla tetikler. İlişkiyi kadının baskıyı arttırdığı, erkeğin kaçındığı ve erkeğin kaçınması sonrası kadının daha fazla baskıyla cevap verdiği, sonu iyi bitmeyecek bir döngüye sokmuş olursun. İkinci olarak erkeğe duygusal alan tanı. Herkesin ara sıra yalnız kalmaya ihtiyacı olur. Ona bu alanı tanı ve kendi değerini de bu mesafeyle ölçme. Açık ve yumuşak iletişimden yana ol. Duygularını dürüstçe paylaş ama suçlayıcı cümlelerden kaçın. Doğru bir cümle örneği şu olabilir: Mesafen beni endişelendiriyor. Seninle aramızda ne olduğunu anlamak istiyorum. Neden kelimesini kullanma çünkü neden ile başlayan sorular karşı tarafta yargılandığına dair bir his yaratır. Kendine yatırım yap. Sadece onunla değil, kendinle de ilgilen. Kendi mutluluğun ve gelişimin ilişkinin sağlıklı kalmasını sağlar. Sabırlı ol ve gözlemle. Uzaklaşma bazen geçici bir süreçtir. Duygusal işleme ve toparlanma süreci olabilir. Soğukkanlı ve sakin bir yaklaşım sergilersen karşı taraf duygularını anlamak ve korkularının üzerine gidebilmek için alan ve zaman kazanmış olacaktır. Sınırlarını da belirle. Sen bunları yaptıktan sonra yine de işler yolunda gitmedi diyelim. Tekrarlayan geri çekilmelerde kendi sınırlarını koru. Sağlıklı bir ilişki karşılıklı çaba gerektirir. Bunu unutma. Erkeklerin sevse de uzaklaşmasının altında yatan nedenler karmaşık ama anlaşılabilir. Psikoloji ve nöroloji bu konuda bize çok şey öğretiyor. Eğer bu video sana ışık tuttuysa yorumlarda deneyimlerini paylaşmayı unutma. Ve tabii ki kanala abone ol çünkü ilişkilerin bilimini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.